Orada her seferinde başka bir maskenin işe yaradığını görür ve o maskeleri takmaya devam eder. Ve bir süre sonra o maskelerin kendisi olduğuna inanmaya başlar. Ve düşünün, bende bir maske var. Sizde bir maske var. Siz benim sevgilimsiniz. İki maske karşı karşıya. Bir de ben onun maskesini onun maskesi kadar iyi tanımıyorum. Benim bir varsayımlarım var. O öyledir diye. O da bende var. Maske, maske prime, maske prime şeklinde gidiyor. Yani ilişkiler aslında iki varlık arasında olan birliktelikten çok maskelerin çarpışması şeklinde dönüşüyor. Veya hatta daha beteri şu, beni öyle zannediyordur diye bir varsayım uyduruyorum. Ya eşim beni güçlü görmeli. Mesela en büyük temel şeylerden biridir. İşte evet sıkıntı getirmiyorum ismi altında siz aslında gerçekte olan şeyleri saklarsınız mesela eşinizden gibi. O yüzden de kimin ilişkide olduğu önemli. Hep dönüp dolaşıp kendimizle olan ilişkimize geleceğiz ki karşılığındaki insanla düzgün bir ilişki kurabilelim. Beklentilerimi gerçekten bıraktığım bir gün oldu, bir yılbaşı oldu ama bu tepki değildi. Yani olmayabilir. Bundan sonra çabalamayacağım dediğim anı 25. günün bugünkü eşimle tanıştım. Bir 10 gün sonra evlenme teklif ettim. Aynı sene içinde de evlendik biz onunla. Tabii bazen burada bitiyor olay. İşte happily ever after derler ya filmlerin sonunda insanlar evlenirler. Mutlu son. Aslında o bir başlangıçtır ama biz son zannederiz genellikle.